Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, global izleme serimize devam ediyoruz. Sıradaki kardeşimiz Karina. Global No bir Karina'sı var. dört bin iki yüz maç oranı tam hatırlamıyorum. altmış beş mi yetmiş civarı bir şeydi. Şu an biraz geç kaldık. Ya gerçi onlar erken başlamış, biz geç kaldık falan derken böyle kaldı. Bak kardeşimize bak, oha. Oraya girdi, buff'ı çaldı ama çıkamadan öldü. Güzel hasar vuruyor da şu canlara bak. <coughs> Kaçan canlara bak. Vay be. Kötü oldu. Girdiği anda farklı geldi bana ya. Büyücü annem girmemiş ya. Özel büyücü ama değiştirmiş sonradan. Hmm. Adamlar turtle alıyor. Bu da muhtemelen redine gidiyor. Aynen öyle. Takım olarak çok bir takım şey farkı yok aslında. Altın farkı yok takım olarak. iki K var. Birisini keserlerse, oradaki koridordaki altınları, minyonları alırlarsa zaten eşitleniyor. Ama tabii ki erken öndeki bir iki K farm farkı, altın farkı önemli. Bunu geç, takım fightları da çok tehlikeli. Floryn var, direkt fullleyen. Arkadan Fasha ve Cloyd var. Direkt arkadaki insanlara sarkabilecek karakterler. Özellikle Fasha. Fasha, Fasha, Fasha. Parsa diyordum ben hep de. Fasha artık dilim alıştı. Edit'te güzel bir hasar olur ama Edit burada tek başına ne yapıyorsun? Muhtemelen öldün. Hmm. Çok canı fullledi valla. Floryn bir ultiyi koydu. Çocuğun canı fullendi neredeyse, yarıladı. Bunda hasarı yetmedi kardeşimizin. Şu an Tellal'a gidiyor muhtemelen. Tam emin olmamakla birlikte. Bilmiyorum şimdi ne çıkar ne çıkmaz. <laughs> Hadi Karina oğlum yaparsın. Aşağıda öldü eksi ya. Yani eğer karşı takım bu şekilde toplu oynarsa imkanı yok arkadaşlar. Kes hadi. Allah kesti onu, tam o da onu, onu kesersin. Güzel aslanım benim. Oh, üçte üç arkaya sarkabilir Cloyd, aynen öyle. Allah hadi manyak var ya, bir şey söyleyeyim mi? Çövyar direkt manyağı saldı. Tebrik ederim. Şimdi oyun toparladı. Bak bakalım altın farkına bir kaya düşmüş, gördünüz mü? Şimdi o kuleyi açarsanız o farm farkı kapanır diye düşünüyorum. Hemen hemen evet kapanıyor. Oh bir de üstüne turtle. Oh bir de Rafael canı fullledi. Aslanım benim. Güzel çaldırmadı. Pençeyi attı. Şu an kendi ormanına döndü. Şu an Karina çok öne geçtim. Şu an karşıda yüksek farmı olan bir tek Edit var. altı sıfır bir ile oynuyor çocuk.
Yani kesersin ne? Kaçman lazım senin. <laughs> Ne yapıyorsun? Yanında flerim var. Neden acaba devam etti orada? Direkt kuş olup uçması lazımdı. Hı hı. Bak, arkadakini sarkacak hop. Aha. Güzel. Hepsi biliyor abi. Hepsi işsiz gibi <laughs> arkadakini peşledi. Dairot yem oldu. Karina kaçtı. Kanka kaçışın yok. Sen öldün. Öldü. Hmm, bakalım. Koridoru açar mısın? Devam eder misin? Eder. Edit de geliyor zaten. Gelene kadar edit burayı açar. Buradan sonra bir kaçarsın. Pençe at kafasına. Bak bak direkt. Aha. Oha lan çok vurdu. At kafanı pençeyi. Hı, tamam. Dedim yaptı. Biraz geç kaldı pençe atmakta. Ben atsam <laughs> direkt atardım. Çok uğraşmaya değmez yani. Baksana adamlar direkt dört beş dolaşıyor abi. Şuna bak. Güzel. Hepsinden kaçtı. Şimdi üstüne atlasa arkadan Fredrinn gelecek. Hop bak bu şekilde. Hop direkt kaçar zaten de. Fredrinn tuttum ya, yapıştım bırakmaz abi. Stun üstüne stun atar vallahi tilt eder adamı. Şimdi arkada kedi sesleri falan geliyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Bahçemde kediler ne yapıyor acaba? Kavga mı ediyor? Emin değilim. Adamlar turtle alıyor, lord alıyorlar. Baksana hepsi bir yere geçmiş vallahi.
The enemy has slain Lord.
Tamam. Turtle, Lord'un gideceğini bildikleri için muhtemelen girmek istemediler. Konsantre almış ikinci itemde. Dyrroth biraz turşuya benziyor. Vallahi Dyrroth evet bir altı gidiyor çocuk. X'ye bir beş gidiyor. Sola girmiş muhtemelen. Şeylerine baktım ama. Takım isim, ekip isimlerine baktım. Hiç ekip, aynı ekip ismi yok. Aman aman çık çık. Faşayı güzel kesti. Eline sağlık. Abdülkolit oyun bitiriyor vallahi. Oğlum çok acı bir şey lan. Eyvah. Vallahi oyunu bitirdi çocuk. <laughs> Ben de var ya hiç <laughs> haritaya bakmıyorum. Sadece konuşmaya falan odaklanmışım. Ulan ne kadar acı ya. Şuna bak.
Hey yavrum hey ya. Ay arkadaş. Yapacak bir şey yok. Bir çocuğun profiline girelim bir ya. Nasıl giriyorsan böyle giriyoruz. Global No bir Karina gördüğünüz üzere. Tüm sezonlar maçlarına bakalım. dört bin altı yüz seksen üç maç, altmış altı nokta üç oran. Doğru. Doğru görmüşüm. <laughs> Karina yapmış profil. Adam o kadar bağımlı yani Karina'ya. Bir de ismini de Karina yapsaydım be. Belli olmaz, belki ismi yabancı değil de Karina'dır. Şuna bak, geçmişi full böyle. Adam full Karina oynuyor ya. Feni de oynuyormuş. Kazanmış, kaybetmiş. Dur bakayım, eksi kaç yedi lan? Oo, eksi yirmi iki yemiş lan. İşi zor. İşi gerçekten zor. O zaman biz de bir şey yapalım. Biz de bir Karina oynayalım bari. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Karina aldım ve Karina oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Global abimizi izledik. Ondan sonra bakalım biz de bir oynayalım dedik. Şimdi aşağıda Silvan'la var.
I am alone suffer.
Üstte de bunun tam ters olması gerekiyor. Leslie'nin aşağı gitmesi lazım. Ben o yüzden redden başladım adım. Buradan başladım. Maviden başladım yani, öyle söyleyeyim. Neyse. Sıkıntı yok. Ormanda da Hanzo'ları var. Hanzo biraz sıkıntı olacak muhtemelen bizim karakterlere.
Strange
Çünkü alt liglerde arkadaşlar Hanzo ya mükemmel ya yani. Vazgeçemiyorlar, öyle söyleyeyim. Ben mesela oyun ilk başladığım zamanlar bu ligdeyken örnek veriyorum aşağıda Hanzo oynardık. O zamanlar tabii infazla oynardık böyle Hanzo'yu. Hasarımızı falan tamamlamak adına. Güzel. Mesela ben Hanzo'ydum. Tabii ki karşıda da Hanzo oluyordu. Kim önce ruhunu açarsa, dört olup gelirse <laughs> o rahat bir şekilde kesiyordu yani, öyle söyleyeyim.
There are consequences, whichever path you take.
Ben de Hanzo'lara o zamandan beri şeyim vardır. Hep bir tilt olmuşumdur Hanzo'lara. Hasar yetmeyecek muhtemelen.
Darkness nurtured us, but it's time to end its reign.
İyi ki de gitmemişim üstüne doğru. Bizim çocuk öldü. Şimdi bilerek buz pençesi yaptım. Arada falan kalırsam kaçmak kaçmak için.
I don't mind getting my hands dirty.
Bakalım Hanzo buradan gelirse kıt kıt yapacağım. Şunu alıyor. Hadi oğlum ya, gel şuraya, ne gerek var yani. Hiç bizim çocuk öldü. Senin ne işin var mesela kankam, o canla orada duruyorsun. Neyine güvenerekten gidiyorsun yani. Haydi Hanzo, haydi oğlum gel he.
Let's get moving.
Oyuncumuz Yaşar.
Allah seni kahretmesin. Yallah şuraya. Ölürsem. Ya abi anlamıyorum ya. Bu nasıl iş abi ya? Ultiyle atlıyorum, kestirip hasar yetmiyor. Biraz daha mı düz vuruş yapmam gerekiyordu? Ne yapmam gerekiyordu ya? Of. Ya böyle saçma saçma ölüyorum ya. Ağlayacağım yemin ederim sinirden ya. Neyse Deniz, sakin ol abi. Sakin ol. Bak keyfine. İşte orada böyle geri düşmem var ya, en az beş yüz gold yerdeyimdir şu an. Bakayım altına göre. Yok o kadar değilmişim lan. İyi bari. Pençede at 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 hızlı hızlı abi. Farmdan geri düşmemem gerekiyor. Hızlı hızlı hızlı.
No one
Ne kadar öne geçersem o kadar iyi abi. Eğer geri düşersem yandık abi.
remember.
Yandık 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 ne yandık. Eko bitirip ondan sonra şu Starlink şeyini yapalım. Tırpanını yapalım. Ah kes, tamam güzel. Çünkü Leslie bir kere bir yerden kaçtı mı abi hep kaçıyor. Görünmezliği basıyor. Bam bam hızlı hızlı kaçıyor abi adam. Güzel gel, adamlar Turtle'a gel abi gel.
We used to hold dear to each other.
Hasbinallah. Gel la şuraya. Güzel. Bu da yenilenmeye bastı.
Now bleeding into breaking it up.
<laughs> Güzel. Tırırıt. O turtle aldı. Ben de onun canını aldım abi. Words. Güzel. Şimdi hemen gidelim şu yengeci de alalım. Ondan sonra onun ormanlarına falan girmek istiyorum Hanzo'nun.
My soul commands you.
Hmm, bakalım bakalım. Ready çıkacak beş on saniye sonra. Ölme kankam, aman gözünü seveyim yapma be. İşte ben zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. O yüzden şunu hemen alacağım. Güzel, bu bitti. Global abimiz soru konsantre yapmıştı. Abi ya da abla neyse artık.
Nothing can stop us.
Sonra şunu alalım. Sonra gidelim kendi buff'ımızı alalım. Gençler. Oha lan. Vallahi onu da kesecek.
Death descends.
Güzel. Kıtladım vallahi hemen. Oğlum bizim Layla gördün mü? iki versus bir attı. <laughs> Aslanım benim ya. Aslanım.
Hop şunu da alalım şöyle. Midimiz gitti maalesef. Aynen ben de çık ya, dozundan mı bıraksın <laughs> acaba? Hemen şu Aydo kardeşimiz hemen arkadan kıt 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 kıt.
I live every day as if it's my last.
M S girme M S. Sana hiç ulti atmayayım kankam. Zaten yeni yeni ultimiz ama gerek yok yani hiç. Sen bizim buff'ı yutmuşsun Hanzo. Hanzo kardeş bak.
The best assassination comes in the form of art.
Şunları da şöyle bir alalım. Ben şu üste gideyim ya. Çocuğu bir tur düşürmek gerekiyor. Ah. Evet. Ah ulan be.
The dark is my camouflage.
Güzel. Şurayı vur abicim. Vur vur. Hızlı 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 hızlı. Turtle almıyorsun değil mi? Dibindekine vuruşu ne gerek var? beş metre öndeki turtle'a gidiyorsun direkt.
How do you catch a shadow?
Alan sen o koridorunu açarsın diye düşünüyorum açıkçası. Güzel olan valla bizim çocuk. Lan abi bir tane daha kill varmış. Eyvah. Allah. Kaç abi kaç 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 kaç. Güzel.
The light never.
Şimdi konsantrem olduğu için buradan can çalarım. Umarım buradan bir yerden birisi gelip atlamaz. Gel Allah. Hayır. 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 <laughs> Ya var ya abi. Hissediyorum ya. Vallahi hissediyorum. Güzel. Şuradan bir de şunu alalım.
The best assassination comes
Bu Karina abimizin, ablamızın oyunu çok uzamadığı için çıkmış olduğu itemleri pek göremedim biliyorsunuz. <laughs> Şanssız bir şekilde bitti oyun. Rakip oyuncu direkt aşağıdan bitirdi. Bizimkiler de <laughs> aşağıdan bitiriyor. Şuna bak. Sen ruhunu çektin mi? Çekmiş.
My soul is mine to keep.
Kankam boşuna gelme. Kurtaramayacaksın adamı. O yüzden ne oluyor oğlum M S?
Nothing can stop us.
Şimdi edit, edit vallahi atıyor. bir versus beş atıyor edit. Panak da orada geldi de. Ben şu Hanzo'yu kıtlamam gerekiyor. Oğlum Hanzo.
<laughs> Adam diyor ki lan ben seni görüyorum, niye hala devam ediyorsun falan diyordu şimdi. Güzel. Şimdi Hanzo buraya ruhuyla gelir. Tanıdığım Hanzo gelir abi.
I am my own salvation.
Gelmedin, niye gelmedin?
Death descends! How exceedingly heartbreaking an outcome.
Oğlum gel la buraya. Allah, edit geliyor, kaç abi kaç. Allah. Of of. Ne yaptım lan öyle? Hiç bu kadar vuracağımı tahmin etmiyordum bak.
If only I could Ally has been slain.
Çocuk bile şaşırmıştır şu an. Bu ne oğlum ya? Karaktere bak. Gel gel. Çimende bir yerdesin de şu çimeni bir yakalasak.
There are consequences.
Allah!
Karma is vast.
Oh! Keşke direkt komitiyi basmak yerine düz vuruşlarla falan gitseymiş. Ondan sonra ultiyle gitseymiş. Ah ulan be. Ah ulan bir Silvan'la. Şu adaleti yaptıktan sonra ya Zonya ya da at şey yapabilirim. Ölümsüzlük, Zonya, parlayan parlak zırh. Bunlardan bir tanesi güzel olur.
Let's get moving.
Takım olarak da hiçbir farm farkı yok yani. iki yüz üç yüz gold var. O kadar almış şu an bir şey yok yani.
The dark is my channel.
Bizim var ya <laughs> A D C'ler aşağıdan çıkmıyor, şuna bak. Silvan'a gel abicim. Senin ödeşlik şeyimiz var. Kaçma kankam yani, artist yapıyordun. Fiske fayda etmez be güzelim. Hatta dur lan, kan kanatları alsam nasıl olur? Kan kanatları.
We used to hold dear to each other.
Çocuk da <laughs> bıraktı var ya. Kıyamam ya. Gençler ben şu mavimi alayım. Şunları toparladıktan sonra hem pençem gelir hem de dakika on iki olur ve Lord'u alırız.
But it's time to end its reign.
Siz de o yüzden benimle birlikte burada olmanız lazım ki seri bir şekilde alalım. Onu da bana sal kankam be.
A strange word.
Balank.
Yani Badang'a güvendim çünkü Badang Edith'in o taramasını falan counterlayan bir şampiyon. Direkt ittirir duvara falan vurursa, dedim yaparsa daha doğrusu olur.
Any last words?
Gel Lord, bitmez oyun. Biz midi açabilirmişiz de. Gençler Lord. Odette abimize bak. Mia'mız girmiş. Tanksız oynuyoruz lan bu arada. Yeni fark ediyorum. Güzel. Abi Uşak çok soğuk ya. Yemin ederim var, doğalgaz açık. Üstümde de yorgan, battaniye gibi bir şey var. Ona rağmen üşüyorum ya. Şuna bak.
Mega kill! Any last words? Our turret has been destroyed. Double kill!
Doğalgazı ve ben on gün önce falan açtım hemen hemen. Soğuk abi, ne yapayım? Bak gün içinde evet. Gün içinde sıcak oluyor. Ama akşam mesela okuldan geliyorsun, spordan geliyorsun. Ben ikinci öğretim okuduğum için akşam saat beşten sonra dersim başlıyor.
Never cast us.
Saat dokuz onda evde oluyorum abi. Dışarısı soğuk. Gel la buraya, gel seni kıtlayayım şöyle bir Allah. Dışarısı soğuk falan derken. Ah be, keşke onu da kesseydim. Dışarısı soğuk falan derken eve geliyorsun abi. Üşümem gerekiyor. Hasta olursam tekim. Kimse yok. Bakacak. <laughs> Anam babam yok yani burada. Anam babam olmadığı için hasta olursak tek başımıza kendi başımızın çaresine bakıyoruz. Bu zor oluyor ya. yüzde otuz altmış beş K hasarla oynamışız. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız bir like, bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şöyle de reklamımızı yapalım. <laughs> Ne yazmış? Hanzo ile oynuyor, ormanımı alıyorsun. <laughs> Çocuk haklı valla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.